Deneme deneme bir iki iki üç. Evet, sesim geliyor.
Karşılaşma bulundu.
bir iki üç. Selam Türkiye, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte Valorant'ta Omen oynayacağız. Her sıra biraz beklemek ya da muhtemelen size burayı keserim ben muhtemelen. Çok uzun sürerse. Ya da Omen'den bir e, niye bayağı da video atmıyorsun diyorsanız şeyden dolayı atmıyorum. Sınavlarım vardı, daha yeni bitti. Zaten okul kapanmak üzere. Çok da bir şey kalmadığı için rahatça video çekebilirim artık. Çalışmama da gerek yok. Bir de Omen'in güçlerinden bahsetmemiz gerekirse Omen kontrol uzmanıdır. Şey yeteneği yakın görüş mesafesinde ışınlanabilmek. Q yeteneği de duvarların arkasından geçen bir top gibi bir şey atıyor, direkt insanı kör ediyor. E yeteneğiydi galiba. Diğer yeteneği de direkt istediği bir yere, istediği bir mesafeden sis atabiliyor. Süper yeteneği de haritada istediği bir yere ışınlanabiliyor. Aslında hepiniz bunları biliyorsunuz da ben pratik bir şekilde şimdi size onları tanıtmaya çalışacağım. Muhtemelen tanıtamayacağım da bir deneyeceğim yani daha çok. Saldırıyız. Bak. Bak. E yeteneği. E yeteneği bu işte. İstediğimiz kadar uzaklığa koyabiliyoruz. Ve bu da yeni balta. Direkt bu sonuçta bu hesap abimle benim ortak hesabımız. O, o da kasılıyor ara sıra. B, silah. Silah alacak pek de param olmuyor. Şunu alıyorum. Bunu, bunu. Bir de şunu. Bu kadar. İlk el bunlarla geçinmeye deniyorum. Biz B bölgesine gidelim ha. Chat neyle açılıyor ya? Yok, bu değil. Bu da değil. Neyse. B bölgesine gidelim. Çekelim şunu. Hehe, A'ya gitmişler. Tamam. Spike'ı kuralım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Ve evet, böyle hemen düşeriz. Sonuçta ben aslında bu oyuna yeni yeni başladım sayılır. Bir de böyle nişan almada pek de iyi değilimdir. Evet, oyunun sesi hayvan gibi. Şu masa üstünden, masa üstünden bir düşürelim sesi. Ve silahları alalım. Aa, bir alalım emanetleri. Genelde hep bu silah kullanıyorum ben. Benim kendi tercihim. Bu karakter, şu karakterde şu, şu adını şimdi unuttum. Gerçi buradan gelerek akıllılık ettik. Lan. Oy, ödüm koptu. Evet. Spike yerleştirdiler. Bir kill aldık. Yanımda yetmiş kaldı. Değiştirdim. Şimdi şey yeteneğine gidersek ışınlanabilmesi. Çıkılabilen her türlü yere ışınlanabiliyor. Şu Allah. Lan. Işınlanak kaçak biz de. Lan tüh, köşeye sıkıştık. Direkt her el bunları zaten tamam full yapacak kadar paranız oluyor. Ona hiç sıkıntı yok. Güç mü ya? Bu güçünü mü kullanıyor? Boşa kullanıyor. Bak bu boşa kullanıyor bence gücünü. Evde. Yeni bıçak nasıl? Çok şekil. Ve Brawl Pass'tan aldık. <laughs> Ortak hesap sonuçta. Ee, hadi. R'ye basarak da bakın şimdi. Oy. Ben gidip Spike alırım.
Şuna şuraya. Spike'ı kural. Tüh. İşte böyle de ölebilirsiniz çok da. Ben daha çok bu karakteri seviyorum. Gelecek videoda Chipper, Chipper kullanmamı istiyorsanız bu videoya videoya bol bol like atın lütfen. Hadi be Spike, patla patla. Oh, oh, ma ma. Tüh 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 patlayacak. Yarısında. Hadi be Spike. Sırf gıcıklık olsun diye böyle yaptı kesin. Ben söyleyeyim, sırf bize gıcık. Ya seyrediyorsak sinir olalım diye yaptı kesin bunu. Bu sefer ben alacağım. Allah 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 Allah. Klasik, ben hep bu. Ben hep böyle yapıyorum zaten. Q'da bir de kör ediyor adamı. Direkt şey var. Direkt gideceğin zaman direkt bunu atıyorsun, öne öyle yapıyorsun. X yeteneği biraz sonra olur. Bak X yeteneği dolunca direkt şöyle şaşırtma açarım. Buradayken B'ye ışınlanabiliriz bence. Öyle bir taktik yapmayı denemek istiyorum. Q'yu hazırda tutalım. Bunlar önceden geçsin bir. <laughs> Lan. Gölgelerin içinden. Süper'i şimdi kullanmayacağım. Zaten iki düşman kalmış. Tüh, öldük be. Neyse sonraki eli kullanırız artık. Ama Spike alsam. Süper'i kullan diyeceğim de bir düşmana da süper'e harcanılmaz bence. Hadi be. Alırsın. Alırsın kanka. Ah be, kör et. B'ye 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 topuk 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 topuk. Ya böyle insanların arkasından konuşmayı çok seviyorum. Ya tuzak bu. Tuzak. Arkadan do. B değil, arkadan dolandırdı. Ya ben olsa bu sefer Spike'ı bu sefer de ben alıyorum. Şimdi bakın. Şaşırtmaca taktik yapacağım. Bunları A bölgesindeyken B'ye, direkt B'ye de gidebilirim bence. B'ye gideyim buraya direkt. Oraya gelirlerse kullanacağım. Bunlara, onlar siz A'ya ben B'ye.
Öf, diğer diğer roman ışından da merak etmeyin. Bak ben, ben bunlar size A'dadır dedim. B bölgesi. Şuraya koyarım. Burada pusması da kolay. Bilgisayar bazen çok sonuç böyle oluyor. Pusmaya. Şuraya çıkamam. Nereye çıkabilirim ya pusmak için? Mevcut. Süperi çok köşeye sıkışırsam kullanmayı planlıyorum. Direkt tek ben kalırsam A bölgesinde B'ye giderim. Açı bu yukarı koymak en iyisi. Çıkılırsa görülür. Tüh, öldük. Ben de saçma oyuna yeni yeni başladım. Hala alışma sürecindeyim. Ulan o mesafeden de in, indirirsin artık. Ulan o mesafeden nasıl indiremedi be. Pompalı olsaydı bitmişti. Bunlar bu sefer de B'ye gitti. İşte A açtılar neyse. Bu sefer biz işte A'ya gitmişler. Biz de B'ye gidelim artık. Çünkü bak bunlar sürekli A'ya gidiyor bence. Şimdi B'ye gitsek kör olurlar. Tamam, onları ben Emir'e verdim. Yüzbaşıyım lan ben.
Ulan bir bir üç. Bence burada olmamızı beklemiyorlar. Düşman daha da yaklaşırsa bununla onu vurur. Spike'e ben yetişemem. Tüh, yetiştiler lan. Bizim takım noob mu ya? Hadi biz patla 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 patla. Patlamadı. Bela oldular bunlar başımıza. Yanmadı mıyım? Al siz alın lan bu sefer. Şunu, şunu top, şunu alacağım bu sefer. Evet, bu iyi. Masa, masa da olsa havadan vurabiliriz. Niye ışınlamadın dersiniz? Köşeye sıkışmamıştım. Spike alabilseydik ışınlanırdım. Siz orada hemen buradan hadi. Bakın bu sefer ışınlana ışınlana gideceğim. Aman ya da boşver. Öldük yine. E sonuçta yine yeni başlıyoruz tabii ki. Bak kesin or- onlar bir süre daha orada kalacaktır çünkü beni A'da gördüler. Yanlış düşünmüşüm. Bu sefer bizim de yaptığımız bir ikiye ayırmışlar. A bölgesi, B bölgesi burada gitmek başa daha da mantıklı var. Çünkü B bölgesi, A bölgesine daha da savunma yapabilecek çok çok sık saklı yerler var. Ama B bölgesine çok da savunma yapabileceğiniz bir yer yok aslında. Sandık B'de dört dört gidiyoruz. Ee, ben alacağım. Hala süperim var. Kullanmadım. Hepsini bir görelim. Burada sıkışırsam aslında oraya ışınlanabilirim aslında da. Bunu süper galiba savunmada kullanabilmesi daha da olası olur. Bak mesela pusulabilecek yerlere ışınlanarak gidebilirim aslında şey yeteneğimle. Q'yle direkt tam karşımdaysa direkt bununla vurmayı deneyebilirim.
Hop. Tüh lan boş boş. Işınlanak şuraya. Işınlanarak geldim. Güç israfı. Lan. Tüh be. Spike'ı ihmal edecekler kesin. Hissedebiliyorum. Spike oradalar. Belli. Bu mal harbiden. Bu açemi kesin ya. Oh, çorap söküğü gibi. Havalı laflar. İddialı konuşuyor aslında daha çok. Bu sefer şu alttan dolanacağım. Niye derseniz keyiften. Çok B'ye gittik şimdi. Yine oraya gideceğiz sanarlar çünkü bunlar bizim mal sanıyor zaten. Dur ben de doldurayım. Sen yenilmez. Hoş. Ha. Kalkanımızı alalım. Şunları fulllayalım. Şu yukarıdan gitmek çok çok kötü bence. Oradan pusma olasılıkları daha da yüksek, kolay, yüksek ve kolay olur. Bu sefer E yeteneğini atıp öyle git. Işınlanabilirim lan hatta. Şöyle orada bir pusabilecek bir yer olsa ışınlanabilirim. X kullanalım.
B bölgesi. Kullandık zaten. Çok haklı. Hiçbir şey kalmasın. Haklıyım valla. Buradan şu yukarıdan gitmek hiç iyi değil. Şu aşağıdan gittim mi bir başkası gitmedi bence yukarıdan. Pusan kişi aşağıdakine yönelirken biz yukarıda, yukarıdaki ona pusması oldukça olası. Ne o muydu ya bunun adı? Kör ettik onu. Lan. Kim vuruyor lan? Tüh. En azından artık kill alabiliyorum. Eskiden hiç kill almadan direkt ölüyordum. Oradan da vura, vuramıyorsan çüş artık ya. Oh tek tabanca. Bam bam. Şunu alacağım. Şunu. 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 Bitti. Zafer teslim oldu. Çat. Pat tavaya iki attırın yine. Kazandı kullan on üçü. Neyse arkadaşlar ben Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.